Osmanlı padişahları nasıl tahta çıktılar? Osman Gazi, Osmanlı İmparatorluğunu kuran ilk padişahtır. Babası Ertuğrul Gazi'nin ölümünün ardından tahta geçmiş, Osmanlı Beyliğini kurarak Osmanlı Devleti'nin temellerini atmıştır. Orhan Gazi, Osman Gazi'nin oğludur ve babasının ölümünden sonra tahta çıkmıştır. Orhan Gazi, Bizans İmparatorluğundan toprak alarak Osmanlı topraklarını genişletmiştir. 1. Murad, Orhan Gazi'nin oğludur ve babasının ölümünden sonra tahta geçmiştir. Osmanlı Devleti'nin ilk defa Balkanlara açılmasını sağlamış ve önemli zaferler kazanmıştır. 1. Bayezid, 1. Murat oğludur ve babasının ölümünün ardından tahta çıkmıştır. 1. Bayezid, Yıldırım Bayezid olarak da bilinir ve ordusuyla pek çok zafer kazanmıştır. Ancak 1402'de Timur'a karşı savaşta mağlup olarak esir düşmüştür. 1. Mehmet, Bayezid'in oğludur. Bayezid'in ölümünden sonra Osmanlı tahtı üzerinde bir karışıklık dönemi yaşanmış. Bu sırada kardeşi İsa Çelebi ile mücadele etmiş ve galip gelerek tahta çıkmıştır. Aynı zamanda Çelebi Mehmed olarak da tanınır. 2. Murat, 1. Mehmet'in oğludur. Babasının ölümünün ardından tahta geçmiştir. Birinci tahttan feragat etmiş. Ancak ardından tahtı tekrar almıştır. 2. Murat, Osmanlı topraklarını önemli ölçüde genişletmiş ve birçok iç isyanı bastırmıştır. 2. Mehmet, 2. Murad'ın oğludur. 12 yaşında ilk defa tahta çıkmış. Ancak babası hayatta olduğu için kısa bir süre sonra tahttan feragat etmiştir. Babasının ölümünün ardından tekrar tahta geçmiş ve İstanbul'u fethederek Osmanlı İmparatorluğunu bir dünya gücü haline getirmiştir. 2. Bayezid, 2. Mehmet'in oğludur. Babasının ölümünden sonra tahta çıkmış. Ancak kardeşi Cem Sultan ile taht mücadelesine girmiştir. 2. Bayezid, tahta geçtikten sonra Cem Sultan'ı bir süre avluda tutmuş ve tahtını pekiştirmiştir. 1. Selim, 2. Bayezid'in oğludur. Babasının tahtı bırakmasından sonra 1. Selim, tahta çıkabilmek için kardeşi Ahmet'e karşı mücadele etmiştir. 1. Selim, Memlük Sultanlığını fethederek Osmanlı topraklarını büyük ölçüde genişletmiştir. 1. Süleyman, 1. Selim'in oğludur. Babasının ölümünden sonra tahta çıkmıştır. Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak dönemlerinden birini yaşamış, hukuk sistemini reforme etmiş ve büyük fetihler yapmıştır. Videonun devamını merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.